Gol var mı ekranlarından yine herkese merhaba. Simülasyon bu hafta yine Süper Lig, Premier Lig ve Serie A için çalışacak. En başta Premier Lig'den başlayacağız tabii. Tabii ama her şeyden önce kanala abone olmanızı ben rica edeceğim. Like'larsanız, yorum da atarsanız her zaman gibi seviniriz biz. Nereden başlayalım? Premier Lig'den başlayalım öncelikle. Premier Lig'de Nottingham Forest Liverpool maçıyla açalım. Geçen hafta Nottingham Forest'ın Brighton'a yaptığı iş çok normal bir iş değildi. Yani gol kaçırma rekoruna gitti neredeyse Brighton o maçta. Yani Trossard bastırıyor, Gross bastırıyor, Welbeck hatta McAllister falan kaçırdı. Caicedo falan hepsi <laughs> gol kaçırma rekoruna gitti. Maçtan 0-0 beraberlikle ayrıldı Nottingham Forest ve çok iyi oynadıklarını, ya iyi oynadıklarını düşünüyorum. Liverpool'a sorun çıkartabilirler mi? O maçta yaptıkları işin bir benzerini bence bu maçta da yapacaklar. Dörtlü savunmanın içine şu iç oyuncularını da atıp altılı bir savunma gerçekleştiriyorlar. Bu altılı savunmayı ben en son şeyde hatırlamıştım. Bunu Ömer Erdoğan yapmıştı. Hatayspor Fenerbahçe maçında 3 sene falan oldu herhalde. 2-3 sene oldu. Bunu yapmalarına rağmen başarılı olabilirler mi Liverpool'a karşı? Çok hani şu senaryo etrafında izlememiz gereken bir maç. Burada bu altılı savunmada Darwin Núñez birazcık sönük kalabilir. Firmino'yu biraz daha yakınlaştıracak. 4-4-2 mi başlayacak yoksa tek santfor arkası Firmino mu yapacak? Burada herhalde Jota'yı kullanır. Bekleri zaten çıkartıyor. Sayısal üstünlüğü ele geçirecek olan bir Nottingham Forest olabilir mi? Bu maça ben bu gözle izlemenizi öncelikle tavsiye ederek şöyle bir maç öncesi simülasyonun röntgenini çekmiş olduk. Geçelim Everton Crystal Palace mücadelesine. Everton'da işler yolunda gitmiyor. Gray ve Gordon'un özellikle formsuzlukları devam ediyor. Bu çok büyük bir problem. Bu maçta da Gueye, Iwobi, Doucouré, Eze burada hangi dörtlü ikili galip gelecek? Maçın da biraz tayin noktası orada ortaya çıkacak ama Zaha'nın, Edouard'ın ve Ulisse'nin daha formda olduğunu düşünürsek ben biraz açıkçası daha Crystal Palace'tan yanayım ve en son yani Everton'ın yani bir Newcastle maçındaki performansına bakıyoruz. Ya orada takım orta bile yapamadı. Bırakın şut atmayı, hani en son ihtimal yaparsın ne yaparsın hadi orta keselim falan, o da yok. Everton'da işler yolunda gitmiyor. Ben bu yüzden Crystal Palace'ın galip gelmesini bekliyorum. Geçelim haftanın yine en zevkli maçlarından biri Manchester City Brighton. Yani ligin kralı diyeceğimiz Manchester City. Ligin sürprizlere imza atacak olan takımı Brighton önünde. Ve tabii City'nin geçen hafta yani Liverpool'a mağlubiyeti çok iyi olmadı <laughs> camia üzerinde kötü bir etki bırakmıştır. Ama Bu hafta ne yapacakları benim acaba üçlü mü başlayacaklar, dörtlü mü başlayacaklar? Ben üçlü başlayacaklarını düşünüyorum. Çünkü Brighton'ın öndeki Trossard, Welbeck, Gross çok tehlikeli bir hattı var ki kaldı ki Caicedo ve McAllister da arkadan çok iyi destek veriyor. Ben bu yüzden 3 stoperi de kullanacağını düşünüyorum. Üçlü çıkacaklarını düşünüyorum maçı ama burada kilit noktalarından biri de Brighton neyi deneyecek? Yani Trossard'ı sol bek gibi mi kullanacak? Yani daha sol, şu sol tarafı ona mı verecek yoksa Estupiñán'ı mı buraya alacak? Ben Trossard'a yine serbestlik verilmesinden yanayım. Burada yine Estupiñán'la oynayıp Solly March'ı yine sahada kullanacaklar ve daha kompakt bir takım görüntüsü çizmeye çalışacaklar. Bence De Zerbi bunu hesap edecek. Planda biraz daha oyunu daraltıp Trossard'la sonuca gitmek olacak. Welbeck'in de savunma arkasına yapacağı koşuları mutlaka düşünecekler. Ama burada tabii bir gol makinesi var. Haaland çok zevkli bir mücadele olacağını düşünüyorum. Çünkü bir taktik savaşı da olacak diğer taraftan. Ya Haaland şöyle bir avantajı olacak bu maçta. Yani Lewis Dunk ben çok beğendiğim bir Brighton açısından çok hatta ağır bir oyuncu, hantal bir oyuncu ve Haaland'a karşı çok zorlanacağını düşünüyorum. Bu yüzden yine bu maçta Haaland'ın maçı olabilir. Tam Haaland'ın istediği bir stoper tipi. Tabii ceza sahası içinde bu dar alanda Lewis Dunk'ın avantajı da olacak. Yani açık alanda yakalanmayacak çok fazla Brighton. Ama buna rağmen Haaland'ın çabuk bir oyuncu olduğunu düşünürsek sanki İbre City'ye daha yakın. Bu maçla ilgili City'nin kazanacağını hepimiz tabii ki öngörebiliriz ama maçın güzelliği açısından, şu 11'lerin şu saha dizilişini görme açısından, bir de bu gözle izleme açısından bu maçı tavsiye etmek istedim. Haaland'ın daha ön planda olduğu bir maç olacak diye düşünüyorum. Ama tabii Trossard'ı da unutmayalım. Geçelim Chelsea Manchester United maçına. Burada geçen hafta tabii Manchester United'ın önemli bir galibiyeti var. Ama bu hafta bu iş biraz orta sahada çözülecek diye düşünüyorum. Manchester United orta sahasında Fred, Casemiro biraz daha sağlıklı oldu. Hani McTominay'ler vesaire onlara nazaran daha iyi bir orta saha görüntüsü çizdi son maçlarda ama Jadon Sancho, Bruno Fernandes, Antony, Rashford bunlar ne kadar yardım edecek? Çünkü Chelsea beşli bir orta sahayla, yani Cucurella'nın biraz daha içleştiği, Mason Mount'un, Jorginho'nun, Gallagher'ın, Loftus-Cheek'in biraz daha oyunu daralttığı bir alanda ben orta saha üstünlüğünün biraz daha Chelsea'ye geçeceğini düşünüyorum. Ve bu maçı Chelsea orta sahasının çözeceğini, Chelsea'nin galip geleceğini düşünüyorum. Kısır bir maç beklentim de bir hayli fazla. Geçelim Southampton Arsenal maçına. Tabii ki bizim takım <laughs> Arsenal, bizim çocuklar. Yine her simülasyonda olduğu gibi Arsenal'ı yine işin içine kattık. Ne bekliyoruz? Tabii ki Arsenal galibiyeti bekliyoruz. Hani bir yere doğru gidiyoruz. Hayal kurduğumuz bir hayal var. Arsenal'la ilgili olarak tabii ki bunu telaffuz etmiyoruz sezon başı diye ama sezon sonunda Sezon içinde kurduğumuz hayali inşallah gerçekleştiririz diyoruz. Ya bugün hani artık sokaktaki çocuk bile Arsenal kadrosunu saymaya başladı. Jesus'un, Bukayo Saka'nın, Martinelli'nin, Odegaard'ın, Partey'nin, Xhaka'nın, Ben White'ın, Tomiyasu'nun artık böyle ön tarafta bir baskı kurduğu Arsenal izliyoruz yıllar sonra. Dolayısıyla Southampton maçında deplasmanda da olsa bir Arsenal galibiyeti bekliyoruz ve Arsenal bu zorlu fikstürden de bence iyi çıkarsa bir şeyleri yavaş yavaş telaffuz etmeye başlayacak. Umarım bu hafta <laughs> Arsenal galip gelir diye düşünüyorum. İnşallah Arsenal galip gelir diyoruz ama temenni bu. Ama maçla ilgili rasyonel beklentimiz de Arsenal galibiyeti. Bundesliga ve Serie A ile devam edelim. Bundesliga'dan bu hafta Borussia Dortmund-Stuttgart maçı ile ilgili ne bekliyoruz? Borussia Dortmund'da işler çok çok iyi gittiğini söyleyemem ama Stuttgart maçında biraz daha oyuna hakim olacaklarını düşünüyorum. Hani o Hummels'li, Şule biraz daha oturdu orada. Savunma olarak geçen hafta gerçi çok iyi bir performans göstermeseler de ben bu hafta Stuttgart önünde Adeyemi ile Moukoko ile bir yanıt bulacaklarını düşünüyorum. İçeride biraz daha iyi oynayan bir Borussia Dortmund var. Stuttgart'a karşı bence çok zorlanmayacak ve galip gelecek. Serie A'dan yine iki takımımızı aldık. Her zaman her hafta aldığımız Atalanta-Lazio maçında tabii ki Lazio galibiyeti beklediğimizi söyleyelim. Roma-Napoli maçı güzel bir maç olacak. Çok kapanan bir takım tabii ki. Roma biraz daha böyle derinde beklemeyi seven ama o derinleri çok iyi aşmayı bilen de bir Napoli var. Bu şampiyonluğa adım adım koşan bir Napoli var. Roma-Napoli maçında da Napoli'nin galip geleceğini düşünüyorum. Geçelim Süper Lig'e. Fenerbahçe Başakşehir maçına. Fenerbahçe haftalardır oynuyor, kazanıyor ama Ankaragücü maçında bence bazı defolar vardı. Bunlar nelerdi onları biraz belirtmek istiyorum. Fenerbahçe açısından evet kazanan takım çok fazla eleştirilmiyor Türkiye'de. Öyle bir handikap var. Ama kazanırken de bazı hataları görmek lazım. Fenerbahçe açısından bence bazı noktalar çok kritik. Onları birazcık ufak da olsa detaylandırmaya çalışacağız. Şimdi Fenerbahçe maça Serdar Aziz, Gustavo Henrique, Szalai üçlü başlayacağını düşünüyorum. Yani dörtlü başlamayacak yine bence Jesus. Biraz daha o Başakşehir'in hücum hattını sınırlamak için. Çünkü görece yüksek seviye maçlara daha üçlü başlamayı ilke ediniyor. Doğru da yapıyor. Crespo, İsmail Yüksek. Burada Ferdi'yi mi kullanır? Alioski oraya mı atar yoksa burada Samuel Osayi mi kullanır? Orada bir tereddütte kaldım ama esas nokta bence maçın kilit noktası Fenerbahçe'nin solu. Yani burada Traore tehlikesini nasıl önleyecek onu bilmiyorum. Başakşehir'in de kadrosunu biraz daha detaylandıracağım birazdan. Ama şimdi orta sahada İsmail Yüksek, Crespo, İrfan Can. Başakşehir'in orta sahası biraz daha 4-1-4-1 gibi. Yani Biglia, Mahmut, Berkay orta sahası. Acaba ne taraf galip gelecek? Fenerbahçe'nin bekleri biraz daha içleşebiliyor. Dolayısıyla belki burada 2'ye 3 Başakşehir daha üstün gibi gözükse de bekler içeriye girdiği için Fenerbahçe burayı bazen beşleye de biliyor. İrfan Can'ın da katkı vermesiyle. Bu katkı ne düzeyde olacak? Burada bu oyunu belirleyecek olan oyuncu bence şu tercih olacak. Pedro mu Batshuayi mi?
Hoca Pedro'yu mu tercih edecek yoksa Batshuayi'yi mi tercih edecek? Ben yani %100 Batshuayi'yi tercih etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bunu Batshuayi'nin gol performansı vesaire bunlardan dolayı değil. Pedro'nun yarım yaptığı işlerden dolayı. Burada Pedro tercihi olursa Fenerbahçe şöyle bir problem yaşayabilir. Şimdi Fenerbahçe'de çok iyi bir ön alan baskısı var. Nedir o? Burada Batshuayi bu baskıya geliyor. Enner Valencia bu baskıya geliyor. İrfan Can geliyor. Crespo geliyor. İsmail Yüksek bir oyuncuyu biraz daha asimetrik konumlandırıyor. Bekler de şu şekilde geliyor. Buradaki bekte, sol bekte buraya geldiği zaman şu stoper hattı burada yakalandığı zaman, şuralara geldiği zaman oyunu sıkıştırmak için çoğu zaman bunu yapsalar da bazen şöyle bir handikap da oluyor Fenerbahçe'de. Stoperler biraz arkada kalabiliyor. Stoperler arkada kaldığı zaman şurada 25 metre bir alan oluşuyor. Burada Traore bu koşuyu bu blok arasına çok rahatlıkla girebilir. Okaka çok rahatlıkla girebilir. Berkay çok rahatlıkla girebilir. Serdar Gürler, işte oynarsa Münir çok rahatlıkla girebilir. Stoperler buraya çıktığı zamansa doğru oyun stoperlerin tabii ki orta sahaya kadar evrilip oyunu sıkıştırması. Ama bunu çözebilecek bir teknik adamla karşılaşacak Fenerbahçe. Kim o? Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu bu hafta bence bütün çalışmalarını şuna odaklıyordur. Arkadaşlar, Fenerbahçe savunmasının arkasına atacağımız toplarda şu çizgide şurada yakalanmayacağız. Adımlarınız şu çizgiyi geçmeyecek. Buradan itibaren bu koşuları yapacaksın Okaka. Savunma hattı buradaysa sen şuradan koşuya çıkacaksın. Muhtemel Başakşehir golü yüksek ihtimalle yine Fenerbahçe savunması şu çizgide orta sahada yakalanıp burada Okaka ve yüksek ihtimalle en büyük ihtimal Traore'nin şu savunma arkasına şu şekilde yapacağı, Serdar Gürler'in şu şekilde yapacağı koşularla Fenerbahçe her zaman olduğundan daha fazla savunma arkasına top yiyebilir. Maçın öncelikli senaryosu bu ama Batshuayi oynarsa da oyunu daha da daraltan bir Fenerbahçe burada sayısal üstünlüğü ele geçirirse işi rahatlatabilir. Ama benim hocanın özellikle Pedro ile ilgili çok önemli bir takıntısı demeyeyim ama çok büyük bir inisiyatif kullandığını düşünüyorum Pedro'ya yönelik. Pedro'yu oynatırsa ben maçın İbre'nin Başakşehir'e döneceğini düşünüyorum. Başakşehir'in haftanın sürprizini yapacağını düşünüyorum. Galatasaray Alanyaspor maçına geçelim. Geçen hafta Galatasaray Kayseri'de bence hocanın oyuncu tercihlerinden dolayı kaybettiğini düşünüyorum geçen hafta Galatasaray'ın. Çünkü hazır olmayan bir Mata, hazır olmayan bir Icardi, hazır olmayan bir Kazımcan tercihleri. Yani haftalardır bir Kazımcan modu var Galatasaray'da. Ya Kazımcan oynamalı ki bir şeyler yapılsın.
Bir şeyi düzeltmeye çalışırken her şeyi berbat edebilirsiniz. Yani futbol da böyle bir şey. Ve dolayısıyla Galatasaray sol bekini bulmuşken, yani Dubois gibi bir oyuncu, senin belki ligde sol bekinin hiç yapamadığı ortayı 15 dakikada yapabilen bir oyuncu Dubois ters ayağıyla ve Galatasaray işte Patrick Van Aanholt yerine Dubois'ydı, Kazımcan'dı vesaire şuralardan alternatif oluşturmak için hoca bambaşka tercihlere gitti ve Galatasaray Kayseri'de mağlup oldu. Kötü bir oyunla mağlup oldu. Bu haftada eğer hoca Mata tercihi falan yaparsa Galatasaray için iyi bir pazar günü olmaz Galatasaraylılar için. Çünkü burada Lusamba, Leroy Fer, Efkan ve savunmasına yardım eden Efecan, Ahmet Hasan gibi oyuncular varken yani Galatasaray'ın bu maçı Mata ile falan döndürmesi çok kolay değil. Hele ki burada Mitchell'den falan vazgeçerse Galatasaray, bilmiyorum hani her türlü senaryoyu düşünüyorsun Galatasaray'la ilgili, acaba hoca ne yapacak falan diye. Ama Galatasaray ligin başında aslında bulduğu kadroyu, nedir o? Belki bazı oyuncuların handikapları var. İşte atıyorum, bence Galatasaray'ın ideal kadrosu şu. Sağ tarafta Sacha Boey, yanına Nelson'u atarsın, Abdülkerim'i buraya atarsın, Dubois'u buraya atarsın. Bir yerli Abdülkerim. Buraya Torreira, buraya Mitchell, buraya Yunus. Ortada belki şu anki formuyla bence Sergio Oliveira ya da Mertens yine devam ettirirsin. Solda yine her şeye rağmen Kerem'i kazanmak adına bence her şeyi bozmaktansa Kerem'le devam edip önde de Seferovic'i kazanmayı da hesap etmeli bence şu anki formuyla Galatasaray. Bu Icardi de olur. Fark etmez ama şurayı bozduğun zaman, bütün bir yeri bozduğun zaman her yeri bozabiliyorsun. Hayat da böyledir aslında. Bir şeyi düzeltmeye çalışırken bazen her şeyi tepe taklak edebilirsin. Galatasaray sanki biraz o yola girdi gibi. Bu bahsettiğim kadro çıkarsa dediğim gibi Torreira ile, Mütço ile, Sergio ya da Mertens'le Galatasaray en azından doğru bir oyun oynayabiliyordu. Ama burada Torreira, Mitchell'den de vazgeçeceksin. Torreira ile oynayayım. Hadi Mitchell'den de vazgeçeyim. Sergio'yu buraya koyayım. Önüne Mata falan. Eyvah eyvah. Galatasaray'ın sürpriz yaşayabileceğini düşünüyorum ben bu hafta Alanyaspor önünde. Çünkü gidişat şunu gösteriyor bize. İşte bu hafta yüksek ihtimalle hoca Kerem'i tercih edecek. Ya da işte Rashica'yı tercih edecek ama bu oyuncular ne kadar hazır? Bunu tabii ki maçta beraber göreceğiz. Ben Galatasaray'ın Alanyaspor önünde zorlanacağını düşünüyorum. Haftanın bir sürprizini de Alanya'dan beklediğimi söyleyebilirim. Son olarak Hatayspor Beşiktaş maçıyla kapatalım Süper Lig'i de. Ben hani bu hafta 3 büyüklerin de puan kaybını beklediğimi baştan söyleyeyim o zaman. Hatay'da da Beşiktaş'ın bu eksiklerle puan kaybedeceğini düşünüyorum. Volkan Hoca iyi tuzaklar hazırlayan bir hoca. Ben Beşiktaş maçında da Hatay'ın Beşiktaş'tan puan alacağını düşünüyorum. Haftanın sürprizlerinden birini de Hatay'ın gerçekleştireceğini düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.